Cümleten selamun aleyküm. Bugün The Yellow Baby'nin birinci bölümü. Şuna bir şeye bak ya. Müzik gerçi bu kadarmış. Şuradan bir oyunumuza başlayalım. Birinci gece oynayacağız arkadaşlar. Bugün 2 veya 3 bölüm oynayıp kapatmayı planlıyorum. Bakalım. Bakıcı. Yatma zamanı çocuk. Böyle mi düşünüyorsun? Vay amına koyayım, böyle çocuk mu olur? Sarılı bebek 1, inci perde, ikinci sahne. Ne anlatıyor abi? Neyse başlayalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu çocuğa bakacağız. Uy, oku baka baka. Selamun aleyküm. Bebek ne yaptın? Arkadaşlar hiç de <laughs> bize iyi bakmıyor. Ne diyor? Buzdolabından biberonu al.
Tabii efendim.
Hemen oraya gelelim. Biberonumuzu alalım. Çocuğumuza verelim. İyi bir baba olaraktan çocuğuma iyi bakmam gerekiyor. Yoksa çocuğum ileride bana küfredebilir. Bismillah. Oğlum yediğini de hemen sıçamazsın ki ya. Altını değiştir. Bebeğin alt değiştirme masasına götürelim seni bakalım. Pardon, pardon. Ana. Pardon vallahi kusura bakma. <clears throat> Yanlışlıkla oldu. Ağlama yavrum. Ağlama. Ağlama, senin altını değiştireceğim, ağlama. Ağlama. Ya bu çocuğa eldiven giydirmişsiniz de bu çocuğa niye don giydirmediniz? Bak o da doğruldu amına koyayım. Değil mi oğlum? Pantolon giydirmemişler. Amına koyayım, bu çocuğun eli ayağı üşüyor da bu çocuğun bacağı üşümüyor mu amına koyayım? Senin ailen orospu çocuğu bir kere, senin sıkıntı yok. Neyse bizim değiştirelim çocuğumuzu. Ananı sikerim, çocuk kayboldu. Nasıl çocuk lan böyle? Oğlum. Yavrum. Sen nasıl buraya geldin bakayım? He? Bebeği yatağa götür. Allah Allah. Gel oğlum, seni uyutuyorum. Hadi bakalım. Masal kitabı bul ve otur diyor. Bunu mu okuyacağız? Neymiş? Kedi ve Prens. Bir gün kedi ve prens dağdalarmış. Bir anda kedi kurt adam olmuş ve prensi yiyip bitirmiş. Masal burada bitmiş. Tamam oğlum hadi. İlla okuyacağız mı bunu ama?
Across the shore, in distant
Şunun sesini kapat. Kıyı boyunca uzak diyarlarda, tepesinde karanlık yıldızlara, prens derin uykuda. Bu nasıl bir hikaye aman abi? Bir kedi yatağına atlayana kadar. Gizli bir bahçe buldum, dedi kedi büyük bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular. Geceleyin keşifler. Bu nasıl bir çeviri ama? Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çakılı yol <clears throat> boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem aksan. Siktir et, ben okumayayım ya, boşver. Neyse tamam hadi. Vay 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 demişler, bitmişti ama. Çocuğumuz uyudu herhalde. Aynı var. Aynı benim gibi uyuyor ya. Şuna baksana. Horluyor bir de. Sen bu yaşta böyle horluyorsan ileride amına koyayım herhalde apartmanından delik açarsın. Neyse kapatalım. İyi uykular beğen. İyi uykular yavrum. Konuşamadım ki. Konuşamıyorum. Millete video çekmeye çalışıyorum. Nasıl bir şey. Neyse. Ebeveynleri bekle, kanepede televizyon izledi. Olur. Evet. Televizyonumuzu izliyoruz. 46.99 euro. Reklam izliyoruz herhalde. Ama çocuk uyandı. Oğlum hemen bebeği sakinleştirmeye gidiyor. Oğlum tamam sakin ol. Ananı sikeyim, kapı açıldı. Bebek nerede lan? Bu ne amına? Allah Allah. Bebek nerede amına? Ananı sikerim. Sen nasıl buraya geldin lan? Oğlum madem oradan buraya inebiliyorsun amına koyayım, niye geri bana çıkarttırıyorsun, piç misin sen? Arkadaşlar fakiriz diye bize neler yaptırıyorlar görüyorsunuz değil mi? Şu kapıyı da kapat, huylandı. Fakiriz diye de bu kadar üste gelinmez ki hocam. Hadi siktir git yat yere. Bebeğe doğru peluş koy. Al oğlum. Ananı sikerim.
Doğru peluş. Al oğlum. Bak bundan biz, bu nasıl çocuk amına koyayım? Lan bizim zamanımızda bunlar yoktu. Orospunun evladı. Lan ananı sikerim işte böyle anamın akıllı yatıyor. Zaten çıkıyor kapıyı kapat. Çık siktir git diyor yani. Kapat kapıyı hadi. Gidelim. Ses geldi. Uyuyorsun değil mi oğlum? Aferin sen. Ananı sikerim sen. Biz de gidip hemen TV izleyelim. Çocuk uyumuşken fırsat bulunca hemen otursana. Ben de otistiyim herhalde, bir oturamadım. Yine reklam izliyorum. Ben de zaten normal olsam bu evde olmam. Normal olsam zaten reklam izlemem. Evet arkadaşlar, ikinci gece. Çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. Anlaşılan ikinci gece yarağı yiyeceğiz arkadaşlar. Bebeği besle. Bebeğe bak amına koyayım, benden akıllı. Oğlum. Ne güzel gülüyorsun lan sen piç. Buzdolabından biberonu al. Ananı sikerim senin ha. Biberonu bul. Oğlum daha demin buradaydık be. Bu ne amına? Soğan yer mi lan bu çocuk? Aa, kapı kilitlenmiş. Biberon nereye gitti amına koyayım? Bunlara açılmıyor. Fırın. Boş. Boş mu? Bunlardan bir şey çıkacak gibime geliyor da. Hadi bismillah. Aha buldum. Oğlum senin gibi biberon sikerim ha. Götün başına oynamaz. Bebeğe verdi. Oğlum al. Al oğlum. Sen yeter ki uslu dur, tamam mı? Uslu durursan ben sana her zaman böyle süt veririm. Durmazsan ananı gene altına sıçtı piç ya. Oğlum sen böyle yediğini nasıl sıçıyorsun direkt? Çocuğu bir hastaneye götürmek lazım.
Direkt hocaya götürmek lazım. Gerçi ne hastanesi amına. Yeni bez altı. Altını değiştireceğiz. Beze bak amına koyayım. Nasıl bez lan? Çocuk kadar bez. Oğlum gece yatarken çocuğun üstüne örtersin bunu üşümesin diye. Çocuğa bak amına koyayım. Ananı sikerim. Oğlum. Oğlum bu nasıl bez amına koyayım lan? Ananı sikerim. Nereye gitti? Şarj azaldı. Kaçtı mı o? Nereye gitti? Çocuğun yanına mı gitti acaba? Lan bu çocuk delirmesine ne yapsın amına koyayım? Bezde bile zaten bez bile anormal. Çocuk nasıl normal olsun? Ananı sikerim. Buraya mı? Yok. Ha, içeri gitti. Senin ananı sikerim bak ha. Amına kodum oğlu yakala. Tuzak mı lan bu? Vallahi hiç giresim yok ha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse gireceğiz artık. Bir şey yok deme lan. Sen ananı... Aha. Ha ne oldu orospu çocuğu he? Oğlum asgari ücrete çalışıyoruz, ameleyiz diye bu kadar da hor görmeyin lan. Ayrıca yani asgari ücrete çalışılmaz ha bu durumda. Bu ne amına koyayım lan? Yolumu bulamıyorum. Kapat şu kapıyı. Gidek bebeğin altını değiştirek ya. Çocuk kirli kirli kaldı. Çocuğa da bunu takmak da ayrı bir sıkıntı amına koyayım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Başka bez yok mu? Başka bez yok. Oğlum mecbur takacağız sana. Bebeği uyut. Bebeği yatağa götür. Hadi gidelim. Ananı Oğlum madem sağa sola ışınlarını biliyorsun. Ben niye götürüyorum seni oraya pezevenk? He? Lollipop kafa. Çocukta bir sıkıntı var. Hemen götürüp yatırayım yoksa başımıza bela alacak. Doğru gitti. Yürü. Uyu. Top. Masal kitabı bul ve otur. Tavşan ve Prens. Prens ve tavşan ya. Lan yanlış da okuyoruz arkadaş. Otur şuraya. Oğlum şimdi sana masalını okuyacağım, usludur.
Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi. Normal ama ya. Ben de hayvan olsam, insan olsam böyle büyük kırmızı gözlü birini görsem ben de kalmak istemem. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve durdurulmalı diye bağırdı. Vay amına koyayım prens. Ananı sikeyim. Oğlum bak sen. Oğlum bak bana bir daha artistik yapma ha. Yavşak. Al kendini oku lan. Top. Siktirip ben gidiyorum ha. Geber burada.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Oğlum bak bu senin son hakkın ha. Karanlık. Bak hala bak. Ne oluyor lan? Oğlum görev mi var? Peluş. Peluş koyun diyor ya. Al. Al. Piç. Al. Lollipop kafalı piç. Al. Okumaya devam et. Aman oğlum nasıl iş ya? Günlük var ya 780 lira alacağız diye. Düştüğümüz hallere bakar mısın? Çoluğa çocuğa da mı atar? Karanlık koridorda onu kovaladı hop hop hop. Amansız boş bir uçuş hop hop hop. Sarayın içinde döne döne bir görünüp bir kayboldu hop hop hop. Prens onu yakalayamadı, yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu. Prens bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var daha çok. Şimdi başka ben getireceğim sana, merak etme sen dedi sevgi dolu şefkatli annesi. Çocuğa niye böyle hikayeler okutuyorsun oğlum? Çocuğun böyle olması normal ama ya. Düzgün hikayeler okutsanıza. Aile sakat aile. Hadi uykular yavrum. Rahatta kanepede televizyon izledi o. Tam da rahatlanacak ev ya ama. Kilotlar havada uçuşuyor. Çocuk ışınlanıyor. Tam var ya, tam güvenilir ev ya. Tam. Tam yatıp kalkmalık ev ya. Vallahi. Yapacak bir şey yok. Mecbur oturacak, ananı sikerim. Kapımı çaldı lan. Oğlum çocuk kapıya mı çıktı? Bir daha çalarsan sen ananı sikerim bak. Çocuğu uyandıracağım. Çocuk çıkmadı herhalde. Çalma oğlum çalma. Kapı kapalı vallahi ya. Delikten bakamıyoruz mu ya? Kapı çayırı açılmıyor gibi de. Aa. Bu ne? Ananı sikerim. Ne oldu lan?
Tost mu lan bu? Aha. Basit. Oğlum çocuğa verdiğimiz peluş oyuncak değil mi o? Kapı açık kalsın. Ne olmuş buna? Ha siktir ya, çocuğu uyandırdı. Ya ananı sikeyim. İçeri giremiyoruz. Kapıyı kapat. Tedirgin oldum. Lan ne huzuru oğlum, peluş hayvan burada. Ne huzurundan bahsediyorsun sen? Ben sene gidip televizyon izlemem ha. Başımıza bir gelecek var. Lan hayvanı bırakın lan. Ben de sonunda kanalı değiştirmeyi akıl etmişim yani. Sabahtan beri reklam izliyorum. Benim normal yani. Benim bu hayat şartlarında yaşamam normal. Zeka desen yok. Beyin desen sıfır. Arkadaşlar 3. bölümü oynamadan önce bu videoyu burada bitirelim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.